Bir dakika.
Şunu bir, şunu bir arkasına açsana Tugay.
O, bir dakika. O, he, açacağım açacağım dur.
Şunu bir arkasına aç arkasına.
Bir döndüreyim de şöyle.
Şöyle ama bizim hasatların orada açma. Ee, malzeme benim götüme girdi.
Bir döndüreyim, çekil.
Heh.
Çekil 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 çekil. Ha, bekle şimdi.
Bunun bir arkasını açsana.
Nasıl açacağım? Aha açtım.
Ondan ne avradını.
Oha.
Örümcek adam mısın sen?
Eski sevgilim.
Yarın yanında değil galiba.
Sen ne karıştırıyorsun ya bir şeyleri? Oo.
Emce bu ne lan böyle?
İşte kanka bununla burayı tekrar biçilebilir hale getireceğiz. Yani ekilebilir hale daha doğrusu.
Tamam bu işçi hızlı çalışmıyor mu? İki tane işçi bunun ya.
Bir tane işçi de bir tane makine var ama.
O zaman iki tane araba lazım.
He, biz şimdi bu adamın...
Bir de o makineyi boşalttınız mı hiç?
Oğlum işçi gidiyor. Oğlum eve mi gidiyorlardı?
Tugay gel gel gel. Gel sana, sana güzel.
İşçi gidiyor lan. Oğlum işçi gidiyor, işçi gidiyor.
Lan yok işçi gitmez ya. Gel gel. Şimdi sana bir şey daha göstereyim. Şu traktöre bin, arkasına da romorku tak. O arabanın yanına git. O uzattığım bir boru vardı ya.
Sana gitsin evet.
O borunun yanına git de topladıklarını boşaltsın senin kasana.
Çekil bakayım.
Kasayla yanına git onun.
Çekil çekil çekil. Buna biniyorum.
E, römorku bağla arkana.
Ha ha şu romorku al. Gel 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 gel. Ho brrr, gel.
Taktım. Nereye gidiyor şimdi? İşçinin yanına mı?
Onun yanına git. Ha işin yanına. Gel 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 gel.
Oğlum taba basınca o modlu da oluyor ya. Modlu girmedik biz. Kendi şeyimizi basıyoruz. Taba basıyorum al. He.
O modları da yükleyeceğiz bu arada.
Evet, taba basınca gidiyor.
Ee, taba basınca böyle oluyor. İşçiyi görebiliyorum yani. Heh. İşçi ne yapıyor onu görebiliyorum. Tamam biz bunda gideceğiz. Bir, bir tık kötü oldum evet ama sıkıntı yok, güzel.
Yalnız bu ağzına kadar dolmuş Tugay, çabuk gel.
Şimdi ben şeyin yanında gidiyorum değil mi? İşçinin yanına gidiyorum.
Aynen.
Ha.
Aynen aynen.
Oğlum oyun güzel değil mi chat?
Beni al, beni al, beni al.
Tarlanın ortasına gidiyorum. Tarlaya zarar vermem değil mi? Eyvallah tamam.
Ey yavrum benim be. Arkamdan dön soluma gel. Arkamdan dön sola gel.
Ne yapıyor şimdi?
Emice bir Ö'ye bassana.
Dur. Geldin mi?
Yanaş yanaş, evet böyle.
Dur dur o o o o.
Lan yere gidiyor. Heh.
Tekrar, tekrar ayarla, tekrar ayarla. Kısa kaldım.
Biraz sola git.
Oğlum yüz yirmi dört dolar maaş aldı piçe bak ya. Doların fiyatına kadar sen biliyor musun Godfrey?
Doldur.
Doldur Emice.
Hizaladın mı?
Doldur. Evet.
Gel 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 gel.
Evet.
Oo!
Ee, hayır hizalamadım.
O. İza olmadı, iza olmadı, iza olmadı Tugay.
Tamam şu an iyi galiba.
Tamam şu an olur dur.
Gel.
Gene olmadı, gene olmadı.
Yine olmadı.
Vay Allah belasını versin. Vay vay.
Şu an olur, şu an, şu an olur.
Olmaz. Çok yakın oldu.
Şu an olur.
Şöyle bir sağdan tam böyle yanıma doğru bir gelsene Tugay.
Oğlum tarlaya bir şey oldu lan. Tamam tamam iyi şu an iyi.
Yo. Aa çürüyor lan, çürüyor.
Lan tarla yanıyor.
Lan tarla. <laughs> Sikeyim.
Lan!
Oğlum tarla çürüyor.
Evet çabuk gitmemiz lazım.
Ocağımıza incir ağacı dikti.
Tamam hadi gel gel sen.
Kanka bunu uzatayım da ben sana. Tam yanaşamadın ki bak.
Bir dakika.
Dur bekle, bekle.
Tamam iyi şu an. Ha iyi. Vay anasını.
Tam buraya geleceğim bak. Benim olduğum yere.
Sen bunu bile tut, Tugay yanaşsın. O mantıklı değil mi?
Bir dakika tamam geliyorum. Ha geliyorum bekle.
Ha, benim olduğum yere gel.
Bekle. Daha güzel bir fikir var aklımda.
Şöyle bir genişten girsen bana keşke.
Aynen aynen.
Gel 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 gel.
Ha doldur.
Süpersin. Süpersin. Az ileri git. Tam oturmadı.
Ha! Ana ana ana.
Aa, aa.
Vallahi doldur ya.
Allah Allah.
Vallahi doldur ya.
Aa şimdi ne oluyor?
Çekil Deniz ölme. Allah Allah.
Para bunlar, para bunlar, para.
Vallahi para ya. Emekleri gidiyorsun değil mi?
Deniz içine gömüldü.
Lan.
Mekan alt kavasını banlayın. Küfür edenleri banlayın chat.
Lan bu, bu içine.
Tamam devam ediyorum.
Lan deniz gitti, deniz gitti.
Lan çıkalım lan.
Lan Tugay şu denize bak.
Tugay.
Lan çıkalım lan. Lan çıkalım.
Sıkıntı yok oğlum. Maaş, maaş e, dedemin mirası üçe bölündü işte.
Lan çıkalım.
Tugay benimle birlikte devam et.
Tamam doldur.
Benimle birlikte devam et. Devam et. Benimle birlikte devam et.
Tamam hadi bir, iki, üç. Aa.
Oo taktiğe bak.
Taktiği gördün mü? Aa. Allah. Doldur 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 doldur.
Devam et, devam et, devam et.
Emice yandan yere düşüyor Emice. Heh.
Ha yok dökülmez.
Tamam Emice biraz daha doldur öyle alır.
Güzel.
Yalnız tarlayı hep çürüttük, Allah belasını versin
Tamam.
Abi.
ya.
Hatta şey mi yapsak? Direkt Tugay biçer döverle girse mi tarlaya? Şeyle pardon.
He.
O diğer
Dur Emice doldursun.
Dur bakayım.
örümcek.
Şunları toplayabilecek miyiz? Bir deneyelim de ondan sonra Tugay girsin direkt.
Aynen bir deneyek de çürüdü ya.
O traktörün arkasına bağlayın o zaman biçer döveri. Aa, gerçi biçer döverin traktörü var. Gidin ona bağlayın direkt.
Lan o! Ya Allah'tan yere dökülmüyor.
Sen çürükleri şey yapabiliyor musun Emice? Bir bak bakayım.
Şimdi onu deneyeceğim.
Doldur doldur doldur.
Sen yanaş yanıma, otomatik dolduruyor.
Tugay Tugay sağ yap sağ yap. He öte.
Kanka tutturmak çok mesele bir şey ya.
Dur dönüyorum ben.
Dön bakayım.
Dönemiyorum.
Dönemiyorum çünkü benim traktörde. Heh.
Bu nasıl bir şey?
Bitsene.
Aynen. Bir dakika. Hani taba basınca, hani taba basınca olmuyor. Çekil bakayım Deniz ondan bir.
Yo yo kira, kiralık yo araba, ondan gidemiyorsun.
Yo yo giriyor.
Şurada.
Aha ben tamam ben bunu aldım, sıkıntı yok.
Geldi.
Serkan bu De, Serkan bu
La Deniz şu traktörü çeksene şuradan.
Ya.
hazır değil mi?
Aha, çalıştır.
Hazır hazır. Ama şey arazi dışında çalıştırırsan arabayı çok yavaşlatır.
Çalıştır çalıştır.
Bir dakika. Serkan nasıl çalışıyor bu?
Deniz önümden çık lan.
Ee, V'ye bas indir.
Aha. Aha. Oğlum çürükleri ne yaptın? Bak bak tarlaya bak tarlaya.
Oh çiçek gibi maşallah.
Yavaş. Kaldı araba burada, tıkandı.
Patiye mi sardı lan? Ya Emice gittin kocaman şey aldın.
Araba burada bir boğuldu.
Traktör niye yetmiyor?
Manyak mısın lan? O patiye kalkmaz. E, tarla dışında kullandıysan şey yapar. O traktör en pahalısı. O da çekmiyorsa hiçbiri çekmez.
Yo traktör içinde.
Olayı buldum ben, olayı buldum, merak etme. Allah! Lan karga yeme amına koydum, adam olsun.
<laughs>
Ramazan olsaydı tek saçmayla hepsini vururdu ama. Allah oğlum ne kadar güzel değil mi ya? Şöyle uzaktan göstereceğim. Bak bak bak. Tabii dede zamanında bunları gösterdi. Öğrendik yani. Dede mesleği. Şuna bakar mısın ya? Seko bak bak taktiği gördün mü?
Güzel güzel maşallah.
Seko şimdi buna bir tane işçi bulalım mı?
E, bul bakayım.
T G ordusu tarlasına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Ama işçi de çok kesiyor be.
Çok geçiyor ya, yüz yirmi dört dolar.
Lan şu komşunun tarlayı komple biçelim mi amına?
Bizim Sefa'ya versem amele gibi çalışır. <laughs> Aha kaldı vallahi. Bir dakika. Şunun götünü bir kaldıralım. Aha şöyle.
Oo Tugay Bey çözdünüz bakıyorum da.
Ya oğlum sen manyak mısın ya? Yalnız e, bir de yaptığınız yerleri de e, şey yaptım biraz olsun.
Zaten Tugi bütün tarlayı temizlemen lazım bununla.
Evet, bütün tarlayı onunla biçmen.